Soralım, kiraları da soruyoruz.
on beş bin lira diyorlar ya, bir artı bir kira yedi bin beş yüz lira asgari ücretle on beş bin liralık evde oturmaya zorluyorlar insanları. Ben bunu diyorum yani ekonomi iki sene içinde yüzde üç yüzlere dört yüzlere çıkmış. Hani insanlar diyor ya her şey güzel, her şey mutlu, mesut, bahtiyar. Yani biraz eleştirmemiz lazım bazı şeyleri. Ya tamam sen iktidarı seviyor olabilirsin, reis hastası olabilirsin, sevebilirsin, saygı duyuyorum. Ama severken bazı şeyleri gözden kaçırmamak lazım. Yani evet, yani göz ardı ediyor.
Bunu göz ardı ediyorlar. Sevgi onu, hatalarını göz ardı ediyor.
Ya biz demiyoruz ki sevebilirsin, saygı duyuyorum, eyvallah ya seviyorsun, X bir partilisin, iktidar partilisin, eyvallah saygı duyuyorum. Ama bunları da konuşun be kardeşim ya. Vallahi yemin ediyorum var ya, insanlar sokağa çıkıyor, pazara gidiyor, alışveriş yapamadan evine dönüyor ya. Ya yüz elli iki yüz lirayla elinde bir poşetle dönen insanlara şahit oluyoruz biz.
Bunları eleştirdiğimizde bizi vatan haini ilan ediyorlar efendim.
Eskiden yirmi otuz lirayla. Ya kesinlikle yani biz bunu eleştiriyoruz diye bizden daha kötüsü yok. Biz vatan haini oluyoruz, düşman oluyoruz.
Hayır, ben Almanya'dan geldim üç hafta önce. Diyorlar Erdoğan bunu yaptı, şunu yaptı. Vergilerle yapıyor. Kendi kesesinden, cebinden çıkarıp yapmıyor bunları. Millet vergi çalışıyor, vergisini veriyor. Almanya'da sanki yapılmıyor mu bunlar? Her şey yapılıyor. Daha fazlası yapılıyor. Gitsinler baksınlar Avrupa'daki yollara, her şeye. Her şeyin en iyisi. En iyisi. Kim yapıyor bunun? Merkel kendi cebinden mi çıkarıyor, yapıyor? Yok. Ama işte diyorum ya, Erdoğan yapıyor diyor.
Sorgulanmıyor, sorgulama yok yani. Hani ortada bir şeyler ters diyor.
Erdoğan nesiyle yapıyor?
Bunu insanlar farkında.
Parasıyla, devletin şey parasıyla, halkın parasıyla yapıyor.
Bunu iktidara oy veren vatandaşlarımız da bunun farkında. Ama bunu söylemekten neden çekiniyorlar? Ni- niye korkuyorlar yani?
Şundan dolayı çekiniyorlar abi. Yani eğer onların görüşünün tam tersi olan bir görüşte sahip olan bir insan, bunlar kesin yanlış söylüyor diyor. Bunlar yalan söylüyor diyor.
İşte bizi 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 düşman ilan ediyorlar.
Taraf oluyor hemen.
Bizi sanki biz iktidar partisinin düşmanıyız, biz din düşmanıyız ya da ne bileyim biz vatandaş düşmanıyız, ülke düşmanıyız. Böyle bir şey yok ya.
Seçimlerde bile, seçimlerde bile C H P'ye oy verenler terörist dediler.
Evet. Ki, kardeşim bizim bizim
Böyle bir ayrımın içine soktular bizi. Mikrofon uzatıyoruz biz. Bize bile terörist dediler. Vatan haini dediler.
evet.
Avrupa'da kim kime oy veriyor kimse bilmiyor. Kendi istediğini veriyor. Burada öyle değil. Ben e, C H P'ye verirsem ben vatan düşmanı. A K P, AK Parti'ye verirsem e, şeyim ben. Cennetteki yani öyle. Burada düzen yok bir kere.
Pardon, siz Avrupa'da mı yaşıyorsunuz?
Ya ben
Evet.
Hangi ülkede yaşıyorsunuz?
Almanya'da.
Almanya'da yaşıyorsunuz.
Evet.
Peki siz gelip gittiğiniz zaman
Şöyle alayım abi.
Evet.
Türkiye'deki bir değişimi görüyor musunuz?
Durumu çok görüyoruz. Çok görüyoruz.
Ben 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 doksan bir senesinde ben doksan bir senesinde Hollanda'ya gittim ve hiç gelmeden yirmi iki sene orada yaşadım.
İnflasyon almış gidiyor tepeye. Uçuruma
İlk gittiğimde Avrupa'ya, Avrupa biliyorsunuz Avusturya'dan başlıyor. Avrupa değil mi? Yugoslavya, eski Yugoslavya'yı saymıyorum. Bulgaristan'ı saymıyorum. Onlar hala bir köhne memleket.
Evet.
En sonunda tekrar iki bin on beşte gene gittim geldim, tamam mı? doksan birde gittiğim zaman ben dedim ki ya Rabbi dedim, ben Konya'ya giderken ben kendim Konyalıyım, aslım Kazak Türklerinden.
Dedim ki ben Konya'ya giderken niçin salavat getirerek, dua ederek ben seyahat ediyorum. Allah beni korusun diye yol yoktu.
Kendi vatanın olduğu kendi milletin, dinin, dilin hepsi burada.
Ha, anlatayım. Anlatayım ama. Hayır,
Biz de isteriz gelmek ama gelinecek
Nasıl
hayır anlat ben
dünya.
yol yoktu abi?
anla. Ya Konya'ya giderken tek şeritli yol vardı gidip gelmeye. Başka yoktu, otoban yoktu, duble yol yoktu. Ama ben e, Avusturya'ya girdiğim zaman, o tünelleri gördüğüm zaman, Almanya'daki, Hollanda'daki o otobanları gördüğüm zaman dedim ki niçin bizim Türkiye'mizde yok? Biz neden şey, hak etmiyoruz bunu dedim. Ve şu anda görüyoruz abi, yani Avrupa'yı birçok konuda, yani yol konusunda sonlatma.
yirmi iki senedir AK Parti başta. Aldığı vergileri nereye verdi sanıyorsun? Nereye veriyor bu vergileri? Yol yapacak tabii insanlara. Gözünü biraz gözlerini boyayacak.
Yapacak. Niçin önceden niçin yapılmadı madem öyle?
Niye yapılmadı?
Şimdi
Savaştan çıktı. Zavallı iç savaş başladı bu sefer.
şimdi ben ben diyorum ki daha önce bak, ama siz dinlemiyorsun, hemen müdahale ediyorsun.
Zenciler şeyler birbirine girdiler halk.
Daha öncekinden mesela atıyorum yüz lira, yüz lira hükümetin kasasına giriyor değil mi?
Öyle mi? Doğruyu söyledim.
Bizim başımızdakiler ne yapıyordu? doksan lirasını cebine indiriyordu, on lirasını hizmet ediyordu.
Yüzde yüz cebine indiriyor.
E ama
Şunu söyleyeyim, hangi siyasi lider e, cebine indiriyordu efendim? Yani hangi dönemde indiriyordu?
hepsi indiriyordu.
Ecevit indiriyordu, zavallı öldüğü zaman bir kuruşu yoktu.
Peki Ecevit'in ne mal varlığı var abi?
Efendim?
Ecevit, Ecevit'in, rahmetli Ecevit'in ne var, mal varlığı ortaya çıktı?
Ben, ben diyorum ki bak, liderler indirmiyor bunu cebine.
Sorguladılar. Kim indiriyor efendim?
He, liderlerin onun çevresindekiler indiriyordu.
Arabası bile yoktu. Yok diyorum ya, sorumlu şeyi.
Çevresindekiler indiriyordu. Ben de diyorum ki şu anda yüz lira geliyorsa devletin kasasına o zaman doksan lirasını çalıyorlardı. on lirasını hizmet ediyorlardı. Şimdi de yüz lira geliyor. doksan lirası hizmet olarak şey diyor.
yirmi iki sene sonra önce e, Erdoğan e, Gecekondu Kasımpaşa Gecekondu'dan geldi yirmi iki sene önce. Şimdi milyarder adam, dünyanın en zenginleri ama kimse bilmiyor. Nerede yatırım yapıyor biliyor musunuz?
Peki.
Karabükler, Karabükler'de, şeylerde, yurt dışlarında, evet biz biliyoruz.
Ben kimseyi ben kimseyi suçlayamam. Ben kimseyi suçlayamam. Ben kimseyi ama siz e, ben yapmadıkları için ya, yapmadıkları suçluyorum.
Ama eski liderleri suçluyorsunuz. Eski dönemdeki çevresindekileri suçluyorsunuz.
Ben yapılana bakarım. Ben Konyalıyım. Ben şu anda beş ben ama ben bak ben diyorum ki ben Konyalıyım.
Çocukları hepsi milyarder. Çevredeki akrabaları hepsi milyarder adamlar. Niye?
Ya ben Konyalıyım.
Kendi milletin şeyini şey yap.
Ya siz önce sen madem siz konuşuyorsunuz dinleme lütfen.
Ama siz bilmez, bilmiyorsunuz, Erdoğancı olduğunuz için sadece Erdoğan'ın şeyini görüyorsunuz.
Din, ben Erdoğancı falan değilim.
Öyle
Erdoğancı falan değilim.
Abi
Tamam.
konuşuyorsunuz işte.
benim
Ola ki Erdoğancıyım.
Ha, doğru, belli, belli.
E, ola, ola ki Erdoğan. Ben Konya'ya seyahat et.
yirmi iki sene ev ya, e, tünel yapmış, bir
Ha.
Şöyle alayım biraz.
tünel yapmış.
Kusura bakmayın. Siz önce dinlemesini de konuşmasını biliyorsanız dinlemesini de öğreneceksiniz yani.
Kusura bakmayın, yanlış e, şey konuşuyorsunuz. Tabii.
Ha, ben ben Konya'ya gidiyorum şu anda.
Bildiğin at gözlüğünü gözlüğünü çıkarırsanız biraz şöyle çevreye bakarsanız iyi görürsünüz.
Ya ben hala söyleyeceğim bir şey.
Hanımefendi, onun tersi, onun tersini siz yapıyorsunuz.
Evet. Ben mi yapıyorum?
Aynaya bakmanız lazım.
Ha, ben çok iyi bakıyorum.
O sözü söylerken aynaya bakın.
Türkiye'deki duruma bakıyor musunuz şimdi?
Aynaya. At gözlüğüyle bakanlar sizsiniz.
Bakıyor musun? Ben bakıyorum. Çok iyi baktığım için görüyorum doğruları.
Evet, sizsiniz. At gözlüğüyle bakan sizsiniz.
Şimdi git zavallı halk nasıl sürüyor?
He.
Gidemiyor, yiyemiyor bir şey.
At gözlüğüyle bakan sizsiniz.
Hepsi yalan ya.
Ekonomi ne durumda diyor soruyorum.
Tamam, ekonomi kötü olabilir ama ekonomi kötüleşirken bunun iç etkileri var, dış etkileri var. Bunların hepsini düşünmek lazım.
Sadece Türkiye'ye mi var bunlar?
Ne?
Sadece Türkiye'ye mi var? Dünyada bütün o kadar devlet var.
on beş gün önce Kazakistan'dan geldim, buradan daha beter.
Her yerde var.
Kazakistan'ın ekonomisi buradan daha beter.
Her yerde var o.
Hayat çok
Her yerde var.
Devleti Afrika ile kendini birleştirirsen, şey görürsen, görürsen öyle görürsün tabii. Biz de Türkiye'ye iyiyiz Afrika, Afrika'ya göre. Ama git Avrupa'ya göre, Amerika'ya göre, yükseklere göre gö- bak. Kendi hep küçüklerde şey
anlatmayın ya.
Bak.
Anlatmayın ya. Bana Avrupa'yı anlatmayın.
Delikanlı bir, bir dakika dur. Bak siz Müslüman mısınız?
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Hepimiz Müslümanız. Çoğumuz Müslümanız.
E, ne bunun
Dinimizin şunun için ilgisi var. Bizim dinimizin olabilir.
Gavur da olabilirim.
Onu demiyorum.
E bunun e, parti şeyle ilgisi ne?
Ben Müslümanlar için diyorum. Dinimizde, dinimizde der ki bir günü bir gününe eşit olan ziyandadır der.
Siyaset. E
Bizim dinimizin kuralı. Biz dinimizin bu kuralını yerine getirdik mi?
Kur'an'la
Ha, bunu yerine getirdik mi? Eğer, tamam ben onu söyleyeceğim.
Hangi Müslüman ülkesi yerine getiriyor ki abi?
Eğer bugün İsrail Filistin'de katliamlar yapıyorsa bunun sebebi bizim gibi ahmak Müslümanların yüzündendir.
Mutlaka, mutlaka katılıyorum.
Çünkü bir günümüz bir günümüze eşit olmadığı gibi gerideyiz üstelik. İsrail, bakın İsrail sürekli silahlanırken, sürekli ekonomik üstünlük sağlamaya çalışırken biz ne yaptık?
politikacıların sayesinde.
Biz başörtüsüyle uğraştık, şapka kanunuyla uğraştık, devrimlerle uğraştık. Heykellerle heykeller yaptık, değil mi?
Heykel bir sanattır abi ya.
Efendim? Tabii tabii heykel bir sanat yani.
Heykel bir sanat değil mi?
Heykel bir sanat. Biz bunlarla uğraştık. Ama İsrail ne yaptı? Elinde şu anda atom bombası var mı?
Efendim?
Var. İsterse
Niye bütün dünyada ekonomi kötü derken ekonomi kötü diyorsunuz? Bütün dünya heykel yaparken heykel yapınca onları örnek söylemiyorsunuz.
suç bizde.
Heykel senin tarihin, tarihini hatırlatmak için. Nasıl? Tarihini bilmiyor musun sen abi?
Delikanlı bir dakika.
Senin tarihin sadece İslamiyet'ten önce mi senin?
Bir dakika, bir dakika.
Sen tarihini bilmiyorsun o zaman abi.
Delikanlı, delikanlı. Bizim dinimizde, bizim dinimizde gölgesi düşen varlıklar heykeldir ve onlar put yerindedir. Put. Bakın onu yapmak da dinimize göre son derece büyük günahtır. Öbür tarafa gittiğinde, ahiret alemine gittiğinde Cenab-ı Hak diyecek ki buna can ver diyecek. Can ver. Verebilecek mi? Veremeyecek. Bizim dinimizde heykel yok.
Peki
Heykel yok.
ama dinimizde Süleyman Peygamber'e mabetlerinde heykeller yapıldığı yazıyor abi. Surelerde.
Süleyman Peygamberle bizim ne ilgimiz var? Biz Hazreti Muhammed'den bu yana bakıyoruz. Hazreti Muhammed'den bu yana dinimizde böyle bir şey var mı? Selçuklu'da bir heykel var mı? Karahanlılar'da bir heykel var mı? Göktürkler'de bir heykel var mı? Yok.
Var abi, çıkıyor.
Efendim?
Çıkmıyor mu?
Hayır yok. Yok.
Var abi, araştırırsam var ya.
Ya ufak tefek hayvan heykelleri çıkabilir.
Ama bir insanın bir insanın putunu dikip ondan sonra da karşısına saygı duruşunda bulunmak onu ilah yerine koymaktır.
Normalde asker heykelleri falan da
İlah yerine koymaktır. Olay bu.
İlah olmadığını söyleyen de var abi. İlah değil diyor.
Efendim?
Ya kimse ilah olarak kabul etmiyor.
Benim dinim öyle söylüyor. Dinim heykelin karşısında saygı duruşunda bulunmak ilah yerine koymaktır diyor. Arkadaşlar ben Kırım kökenli bir Tatarım. Ha, Kırım kökenli bir Tatarım. Kırım tarihini orası tamam. Kırım tarihini
Tekiz de Filistin'e yardım edemiyorsun. Nasıl teksin abi?
tamam.
Nasıl?
Sen neyin peşindesin?
Neyin peşindeymişim?
Ne anlatmaya çalışıyorsun?
Sen neyi anlatmaya
Arkadaş gör
Ya, ya sen, sen milletin moralini bozmaya çalışıyorsun.
çalışıyorsun abi? Biz burada sohbet ediyoruz adamla. Niye moralini bozalım abi? Adam diyor
Öyle yok böyle bir şey ya.
arkadaşın art niyeti yok.
ümmeti Muhammed'de tekiz diyor.
Böyle bir İslamiyet yok senin gibi.
Madem Muhammed Muhammed'de tekiz, o zaman yardıma git.
E inanmıyor musun Muhammed Muhammed?
Ben inanıyorum.
E, inanıyorsan bu yorumun ne?
Abi ben soruyorum. Ümmeti Muhammed'de tekiz, tekiz, tek orduyuz diyor.
Milletin zihnini karıştırmaya çalışıyorsun sen.
Ya abi bırak sen işine bak ya.
Ya sen, sen bırak kardeşim.
Bak delikanlı.
Seni burada konuşturan kimdir?
Abi biz röportaj yapıyoruz ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Ne röportaj? Nasıl röportaj bu ya?
Nasıl röportaj olmasın? Adam oradan laf söylüyor, biz de ona söylüyoruz.
Sen, sen İslam'ı kötülemeye çalışıyorsun, röportaj yapıyorsun.
Niye İslam'ı kötüleyelim ya?
Hadi git işine.
İftira atıyorsun sen.
Ne var?
Ee, arkadaşlar yok.
Bir şey mi var birader? Sen git. Ne demek bana ne?
Abi sakin.
Madem sormayacağın ne işin var burada?
Hayır, hayır, hayır. Ona gerek yok.
Dinsiz ilan ediyorsun ya.
Burada ne işin var?
Ona gerek yok ya.
Hayırdır ya?
Ya bunları kim konuşturuyor böyle ya?
Kim konuşturacak seni ya?
E sen niye
İftira atıyorsun.
Sen boş ver, boş ver. Niye karışmıyor ya?
Allah Allah ya.
Ne yapıyorsun?
Abi hayır yani biz seninle konuşabiliriz, tartışabiliriz. Eksik bildiğimizi bir şey söyleyebilirsin.
Eyvallah. Doğru söylüyorsun.
Ben yanlış biliyorsam doğru söylersin.
Doğru söylüyorsun.
Hayır yani bizi dinsiz ilan ediyor ya. Elhamdülillah ben de Müslümanım. Dinsiz ilan ediyorsun bizi ya.
Abi gel gel. Bir şey soracağım, sen devam.
Sen söyle abi.
Abi abi sana bak ya, saygı duyuyorum eyvallah. Büyüğümsün. Ellerinden öperim saygıyla. Sadece tek bir şey sormak istiyorum abi.
Yalan söylüyor ya, iftira atıyor.
yedi bin beş yüz lira emekli maaşının alındığı bir dönemde, asgari ücretin on bir bin lira olduğu dönemde on altı on yedi bin lirayı, on beş bin lirayı, on üç bin ev ev kiralayamıyoruz abi.
Yok yok, cevap verme, cevap verme.
Ben
Anladım.
Peygamber misin sen dinimi sorguluyorsun?
sadece bunu sormak istiyorum sana.
Tamam.
Senden ricam.
İslamiyet'e inanırım inanmam seni ne ilgilendiriyor?
Şimdi onun sebebi ekonomiktir.
İki yılda, iki yılda ekonomi yüzde üç yüzlere dört yüzlere çıktı abi. Yani pazar eskiden kırk, yemin ediyorum ben hatırlıyorum kırk lirayla ben elimde poşetleri doldurup pazardan evime dönüyordum.
Bakın.
Şimdi beş yüz lirayla beş yüz lirayla pazara gidiyorsun ki ancak iki üç günlük e, sebzeni meyveni öteberini alabilesin.
Abi kusura bakmayın vallahi şey yaptım.
Belki o kadar bile yetmiyor. Yani baba anne çocuğuna ekmek yediremiyor. Sokakta çocuğu bir şey görür de onu alamaz diye o babanın o restoranın önünden görünmeden çocuğunu kaçırdığı Gerçekleriyle yüz yüzeyiz. Biz bunları konuşmak istiyoruz. Biz ekonomik sorunları konuşmak istiyoruz. Yani Filistin, çok üzülüyorum, kahroluyorum. Evet. Çocukların katledilmesi beni kahrediyor. Ülkemde yaşananlar, bu sıkıntılar beni kahrediyor. Ama bizim kendi özümüzde yaşadığımız sorunları da konuşup ele almamız, bunları da tartmamız lazım, değil mi? Bunları konuşmamız lazım. Öncelikle biz, hani demişler ya, önce can sonra canan.
Ben iktisatçı ve tarihçiyim. Karl Marx'ın bile bir sözü var. Der ki, üretmeyenin tüketmeye hakkı yoktur der.
Kesinlikle.
Bizim atasözümüzde de yazın, yazın tarlada teri olmayanın kışın sofrada yeri olmaz der.
Güzel bir laf. Evet, çok güzel.
Ha burada neyi öneriyor?
Aynen.
Üretmeyi öneriyor, üretmeyi, üretim.
Çalışacaksın, üreteceksin, doğru.
Yani ekonomimizin üretim ekonomisi haline gelmesi lazım.
Tam da bu noktada bir şey sormak isteyeceğim.
Bir dakika dur, tamam.
Tamam.
Üretim ekonomisi haline gelmesi lazım. Şu anda Türkiye'de üretim ekonomisi hakim mi? Değil.
Değil. Aynen.
Tüketim ekonomisi var.
Evet.
Bir bakıyorsun üzerimizdeki giydiğimiz elbiselere, yediğimiz yiyeceklere, içeceklere varıncaya kadar kimin elinde?
Doğru.
Uluslararası sermayenin elinde. Uluslararası sermaye. Ha.
Ben mesela şu,
Bir dakika dur. Uluslararası sermaye kimin elinde? Yahudilerin elinde değil mi? Büyük çoğunluğu.
evet.
Türkiye'de de Türkiye'de de TÜSİAD denen bir kuruluş var. Türkiye Sanayici ve İş Adamları Derneği.
İş Adamları Derneği.
Türkiye Sanayi, o TÜSİAD'ın açılımını bir incele, onu meydana getiren kişilerin isimlerine, cisimlerine, soyuna bir bak. Yüzde sekseni Sabetayist Yahudi. Sabetayist Yahudi. Ha bak, onlar ne yapıyor? Seni aç bırakmak için bir tekel oluşturmuşlar. Tekel on liralık malı sana yüz liraya satıyor.
Ve şey, yabancı markalarla.
Yabancı tabii yüz liraya satıyor sana onu.
Evet. Aynen aynen. Doğru.
Tarlada iki lira olan limon eğer markette yirmi liraya satılıyorsa bunun ha o bunun araştırılması lazım. Ben onların hepsini araştırdım. Ha.
Ya ben sadece bir şey daha merak ediyorum.
Ha buyur.
Buraya kadar doğru söylüyorsun. Yani katılıyorum sana ama ben şunu merak ediyorum. Bizim ülkemizde şeker fabrikaları vardı, kağıt fabrikaları vardı.
Tamam.
Pamuğumuz, e, tarımımız.
Tamam. Söyleyeyim.
Bunlar fabrika diye bir şey kalmadı.
Söyleyeyim. Dediğini anladım.
Yani evet.
Dediğini anladım, onu söyleyeyim.
Yani
Bakın o firmaların hepsi tamam.
çok özür dilerim.
Estağfurullah.
E, tahıl için bile yurt dışına bağımlıyız ve oradan getirtmek zorunda kalıyoruz yani.
Şimdi onlar ne, ne için yapıldı biliyor musunuz? Bu firmaların hepsi KİT dediğimiz KİT, kamu iktisadi teşebbüsleri, devlet kurumlarıydı. Ve buraların hepsi KİT'ler iktidarların çiftliği idi.
Bir masada, bir masaya dokuz kişi oturuyordu bir masada. Ben üniversite yıllarımda İ E T T'de çalışan arkadaşlarım vardı. Beyoğlu'nda, şey Taksim'de. Bir gün yanına gittim. Masanın etrafında sekiz dokuz tane kişi var. Kim bunlar dedim. Hepsi personel. Ne iş yapıyor? Oturuyor. Kimisi M H P'den, kimisi M H P'den, kimisi selametçi, kimisi C H P'li. İktidarlar değiştikçe ne yapmışlar? Oralara kendi adamlarını yerleştirmişler. Bunlar devletin sırtında bir kambur idi. Kambur idi. Ne yaptı devlet? Kurtulmak için buraları özelleştirdi. Ama özelleştirirken düzgün bir özelleştirme yapılmadı. Adil bir özelleştirme yapılmadı. Mesela kağıt...
Abi yayınlarız da bölmeyelim lütfen.
Ha.
Bölmeyelim.
Tamam bak.
Abi bitirsin soralım.
Saniye dinle, din, dur dinleyelim de
Size de sorarız.
Tamam.
dinleyelim de.
Kağıt sanayi bak. Kağıt sanayinde şu anda nereye muhtacız? Finlandiya'ya muhtacız. Çünkü orası ormanlık bir bölge. Yani kağıt üretimi de fazla. Bizim elimizde de S K'mız vardı. Ne oldu? Satıldı. Kime kime satıldı? Efendim? Yok da alınmadı. Farklı yerlere verildi. Albayraklara verildi orası. Albayraklara verildi. Albayraklar bakın bugün bir paket şey kağıdı, fotokopi kağıdı doksan yüz lira.
A, A4 kağıdı.
Bakın doksan yüz lira beş yüz tanesi. Ama eskiden neydi? beş altı liraya on liraya alıyorduk onları. Öyle değil mi? Ha bunları hepsi tam düşündüğümüz zaman asıl ana etken ne biliyor musun? Ekonomik gücü elinde bulunduranları incelememiz lazım. Biraz önce ne dedim? TÜSİAD'çılar dedim değil mi? TÜSİAD'çıların elinde. TÜSİAD'lar, TÜSİAD'çılar emirleri nereden alıyor? Bazılarınız bunu bilmiyor. Mason localarından alıyor. Mason localar, ha, mason localarından alıyor. Bunların hepsi masondur. Tamam mı? Masonların ipi de Siyonizmin elindedir. Masonların ipi de onların elindedir. Onlar da ekonomiyi bozmak için ellerinden geleni yapıyor. Seni de ekmeğe muhtaç ediyor, kira yönden ihtilaf çıkıyor vesaire. Adil bir kanun çıkarmak mümkün olmuyor. Hukukumuza baktığımız zaman, hukuka, az çok hukukçuyum da, hukuk tahsili de yaptım. Hukuka bakıyorsun, mahkemelerde milyonlarca dosya var. Eğer mahkemelerde milyonlarca dosya varsa o çıkarılan kanunlar, çok özür dilerim, affınıza sığınarak söylüyorum, hiçbir boka yaramıyor demektir. Neden? Kanun demek adalet demek değildir.
Adalet hakkın hak sahibine teslimi anlamına gelir. Adalet hakkın hak sahibine. Eğer bir kanun hakkı hak sahibine teslim etmiyorsa, o sonucu doğurmuyorsa o kanun kanun değildir. Despotizmdir o. Diktatörlüktür o. Onun için meseleyi buralardan bakmamız lazım.
Doğrudur. Sadece şunu söyleyeceğim.
Ha, hükümetimize Tayyip Bey aynı dönemde okuduk.
Mesela bizim
Fakültelerimiz farklıydı. O da iktisatçı, ben de iktisatçıyım. O doğru dürüst okula devam etmedi. Dışarıdan devam ederekten diploma aldı. Ama aynı dönemde okuduk. Tayyip Bey'in milliyetçiliğinden, Müslümanlığından, inancından asla ve asla şüphem yok. Ama o tip işler yapılırken neyle yapılır? Kadrolarla yapılır. Kadrolar önemli. Kadroya getirdikleri kişiler önemli. Oraya bunun ekonomik şeyleri olacak, değil mi? Giderleri olacak. Ona ekonomik destek sağlayanlar belli. Bir tane e, uluslararası da iş yapan Rizeli bir holdingin sahibi ne demişti? Bu milletin anasını nokta nokta yapacağım demişti. Biliyorsunuz bunu.
evet.
Tamam mı? Bunlar da Tayyip Bey'in çevresinde. Anlatabiliyor muyum? Her çeşit insan var. Her çeşit. Dolayısıyla o zaman bize düşen görev daha adil, daha adil bir yönetim getirmek. Gene belki bazılarına göre ters gelecek, bazılarına göre ters
Tam da burada bir şey söyleyebilir miyim?
Yok, ters gelecek bir şey yok.
gelecek. Bakın ben ne dedim?
Hepimiz bu milletiz yani. Hepimiz aynıyız.
İktisatçı ve tarihçiyim.
Tartışmayalım mı? Tartışacağız da tabii ki.
Tamam, iktisatçıyım, tarihçiyim ve siyasetçiyim.
Evet.
İznin olursa bir şey sorabilir miyim?
İlçe başkanlıkları yaptım, partilerde il sekreterlikleri yaptım. Benim vardığım sonuç şu: Türkiye'deki en büyük kanser Kemalizmdir.
Hayır.
Evet, Türkiye'nin en büyük kanseri Kemalizmdir. Çünkü bütün kanunlar Kemalizme endeksli yapılıyor. İslam'a endeksli yapılmıyor. Olay bu. Onu, onu Türkiye'de bitirmedikten sonra Türkiye'ye ne adalet gelir, ne ekonomide, ne eğitimde, ne sanayide ilerleme yapılamaz.
Onu bitirmek için, bitirmek istedikleri için bu hale geldik zaten.
Yapılamaz. Ha, olay bu.
Onu bitirmek istedikleri için bu hale geldik. Bak yardım edemiyoruz şu anda.
Bitirilmesi lazım.
Filistin'e bile gidemiyoruz.
Bitirilmesi lazım.
Bakın.
Ben katılmıyorum sana bu konuda.
Bitir. Bakın, bak tamam bir şey söyleyeyim sana.
Uydurma meclis, uydurma mecliste hiçbir şey olmaz.
Tamam sana. Bir dakika sana bir şey söyleyeyim.
Anladın mı? Her şey uydurmayla olmaz.
Tamam.
Yani kim
Ben tarihçiyim dedim değil mi?
Anladın mı? Evet.
Size bir şey söyleyeceğim. Mustafa Kemal bin dokuz yüz on sekiz senesinde Filistin cephesinde yedinci Ordu'nun komutanıydı.
Evet.
yedinci Ordu'nun. İngiliz komutan General Allenby de onun muhatabıydı.
İsmet İnönü üçüncü Kolordu Komutanıydı. Ali Fuat Cebesoy sekizinci Kolordu Komutanıydı. Mustafa Kemal ne yaptı biliyor musun? Orduyu terk etti, orduyu terk etti. Osmanlı ordusunu, kendi yedinci ordusunu ve üçüncü Kolordu'yu çekti. Meydana İngiliz'e bıraktı. İngiliz de Osmanlı ordusunun hakkından geldi. Sonuç Filistin elimizden çıktı. Bir dakika, bir dakika tamamlamadım.
Katılmıyorum burada size.
Filistin elimizden çıktı. Filistin elimizden çıktı. Filistin elimizden çıkınca o tarihe kadar dört beş bin kişiden ibaret Yahudi toplumu birdenbire yüz binlere, iki yüz binlere, milyonları buldu. Kim getirdi onları? İngilizler getirdi. İsrail Devleti'nin kurulması. İsrail Devleti'nin kurulması nerede kararlaştırıldı? Bakın bin sekiz yüz doksan, bak arkadaşımız söylüyor. Basel Konferansı'nda Theodor Herzl'in yaptığı, Rothschild ailesinin de desteklediği Basel'de kararlaştırıldı. O kararlar uygulamaya konuldu. O uygulamayı yapabilmek için de ideal aktörlerin bulunması gerekiyordu. O aktörlerden birisi de Mustafa Kemal'di. İsmet İnönü'ydü. Fevzi Çakmak'tı. Fevzi Çakmak'tı. Bakın İngilizler İstanbul'a girdiğinde ne kadar milliyetçi, mukaddesatçı, Müslüman şeyler, subaylarımız varsa hepsini hapsettiler, kimilerini sürgün ettiler. Bir kişi hariç, Fevzi Çakmak.
Bir şey söyleyeceğim.
Son olarak
Tamam mı?
Çok özür dilerim.
teşekkür ederim abi.
Tamam.
Mustafa Kemal Atatürk olmasaydı şu an siz burada bu konuşmaları yapamıyordunuz.
Bunlar klasik demagojik laflar.
Tek kelime.
Sizin söylediğiniz klasik demagojik.
Bu konuşmayı şu an burada yapıyorsanız o insanın sayesinde yapıyorsunuz.
Bakın. Bir eleştiri
Bence şu an ona ona haksızlık ediyorsunuz.
delikanlı. Anayasanın onuncu maddesi, anayasanın yirmi altıncı maddesi, anayasanın doksanıncı maddesi, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin onuncu maddesi, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Beyannamesi'nin on yedi ve on sekizinci maddesindeki haklarımı kullanıyorum. Olay bu.
Söyleyeceğim. Biraz önce ülkeyle ilgili sorunlardan bahsettik ya. Söylediklerinizin bazılarına kısmen katılıyorum. Şöyle diyorsunuz ya, bir dakika.
Araştır diyorum.
Mesela dış güçler falan diyorlar ya. Ben bunun kesinlikle dış güçler bizim ülkemize saldırmıyor da bize bir şey yapmıyor diyemem. Elbette var dış güçlerin bunda etkisi. Ama bizim kendi içimizde kendi hatalarımız, sorunlarımız yok mu?
Atatürk rahmetli ölmeden önce söylemişti zaten.
Şunu sorgulamak lazım. Çok özür dilerim.
İlk önce içimizdeki pislikleri temizleyeceğiz diye.
Bir dakika. En önemli diyorsunuz ki Kemalizm falan, bununla hiç alakası olmayan bir şey. Bizim ülkemizde tek sorun nedir söyleyeyim mi? Liyakatsizlik.
Kimse hak ettiği makamda değil.
Değil.
Onun da temelinde
Aynen öyle.
Sen sen bugün sen bugün özür dilerim.
Kemalizm yatıyor. Ha, onun da temelinde Kemalizm yatıyor. Ha, Kemalizm yatıyor.
Sen bugün sen bugün gidip de hayvanla ilgili bir adamı getirip de bir bakanlığa oturursa, oturtursan o adam iş bilmez, berbat eder. Yönetimi de berbat eder, geleceğini de mahveder.
Pardon, bir şey sorabilir miyim?
Doğru mu?
Evet.
Herkesin liyakatine uyacağı bir makama gelmesi lazım. Eğer ben yıllarımı profesör doktor olarak icra etmişsem benim hak ettiğim konum nereyse benim oraya gelmem lazım. Yani kalkıp da mesela inşaatçıyı e, ne derler bu inşaat yapan müteahhit, müteahhiti kalkıp da spor bakanı yapabilir misin?
Spor Bakanı.
Doğru. Yapamazsın. Spor bakanını baş müteahhit yapabilir misin? Yap- Çünkü o adamın e, mesleki e, konumu burası değil.
Değil. Branşı değil.
Ama bu ülkede bunlar oldu.
Evet. Burada biz biz türlü türlü liyakatsizlere liyakatsizliklere tanık olduk.
Gene, gene diyorum ki Kemalizm var altında.
Konuşmak istiyorsan gel abi böyle.
Kemalizm var. Neden?
Ekonomi
Türkiye'deki kurulan düzen, düzen buna meydan veriyor.
ama bak bu ülkede bu ülkede en büyük sorunumuz kim olur?
Buna meydan veriyor.
Benim babamın oğlu da olsa ben aynı şekilde düşünürüm. Benim babamın oğlu da olsa ben bir makama geldiysem benim kardeşim kalkıp da e, diyelim ben bir bakanlığa oturdum. Kalkıp da kardeşimi diğer tarafa oturtamam.
Delikanlı, sen teorik olarak bak, teorik olarak doğru söylüyorsun.
O, o, o işten anlamıyorsa yapamaz. Evet.
Teorik olarak. Eğer Cumhuriyet'in tarifine bir bakın, Cumhuriyet'in tarifine halk idaresi demek değil mi? Halk idaresi. Demokrasi nedir? Demokrasi yani eşitlikçi, paylaşımcı, ilerleme vesaire. Şu andaki Türkiye'deki demo şeyi Cumhuriyet, Cumhuriyet midir?
Evet.
Hayır. Teorik olarak cumhuriyettir, uygulaması cumhuriyet değildir. Totaliter bir rejimdir. Totaliter bir rejimdir. Demokrasi dedikleri de demagojiden ibarettir. Demagoji aynen neye benziyor biliyor musun? Amerika'nın Irak'a, Afganistan'a demokrasi getireceğim deyip milyonlarca insanını öldürüp yeraltı ve yerüstü, yerüstü zenginliklerinin üstüne çökmesi demokrasi. Anladın mı delikanlı? Bunları iyi araştırın. Bunları iyi araştırın.
Sana da sorayım abi. Az önce abinin söylediklerine katılmıyorum demiştin. Bazı söylemlerine, Atatürk'le ilgili söylemlerine katılmıyorum demiştin. Sen ne düşünüyorsun?
Ya ne düşüneyim, adam gelmiş, ülkeyi kurtarmış. Yani adama laf söylesinler diye kurtarmış yani bu milleti. Ya bir tarafta İngilizler, bir tarafta Fransızlar, Yunanistanlar hepsi ülkeyi işgal etmek için gelmişlerdi zaten.
Etmişlerdi zaten.
Etmişti, edilmişti yani. <laughs> Geldi, kurtardı. Aynen öyle. Bravo, bu kadar basit. Helal olsun. Aynen öyle.
Bir.